Merhabalar. Bugün çok sorulan sorulardan bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Kişisel borçlardan anne babanız sorumlu mudur yahut eşiniz sorumlu mudur? Bunu anlatmak istiyorum. Sizin kişisel borçlarınızdan anne babanız yahut eşiniz sorumlu değildir. Bunu detaylandırırsak, örnekler vererek anlatırsak, şayet bir kişisel borcun altına girdiyseniz, örneğin arkadaşınızdan bir borç almış olabilirsinizdir. Yahut bir krediye ihtiyacınız vardır, kredi çekmişsinizdir. Yahut başkaca bir sebeple bir borç altına girdiyseniz, bu borçlardan sizden başka kimsenin başkaca bir sorumluluğu yoktur. Genel itibarıyla sorulan soru şudur. Benim borcumdan dolayı anne babamın evine haciz gelir mi? Veya anne babamın hesaplarına veya anne babamın maaşına haciz konur mu? Gibi sorularla karşılaşıyoruz. Ancak tabii ki borçlar kişiseldir. Kişisel sorumluluk ilkesine tabi olduğu için hiçbir şekilde sizin borcunuzdan dolayı bir başkasının maaşına el konulamaz yahut başkaca bir haciz yoluna gidilemez. Ama şöyle bir durum vardır. Şayet bekarsanız ve anne babanızla birlikte yaşıyorsanız bu durumda eve tabii ki sizin kişisel borcunuzdan dolayı hacize gelme durumu söz konusu olabilir. Bir tek böyle bir durum söz konusudur. Eş açısından durumu değerlendirirsek, örneğin boşanma davası için gelen bir dosyamda erkek başvurucu bana şöyle bir cümle kurmuştu. Demişti ki ben ticari anlamda çok borca batık durumdayım, çok ciddi anlamda borcum var. O anlamda eşim benden boşanmayı göze alamaz çünkü bu borçları ödemek zorunda kalacak gibi bir ifade kullanmıştı. Ama <laughs> tabii ki böyle bir şeyin hiçbir şekilde bir geçerliliği yok. Çünkü eşlerin ticari borcundan dolayı özellikle ticaret hayatında olan eş bir takım ticari krediler çekmişse yahut işlerinden kaynaklı olarak bir takım ticari işlere girmişse ve buradan dolayı bir borcu söz konusuysa kesinlikle boşanma davasında diğer eş bu borçtan dolayı sorumlu değildir. Ancak bunun haricinde evlilik birliği içerisinde ev için yapılan, aile için yapılan borçlar tabii ki taraflar için ortak olarak ödenmek zorundadır. Her iki taraf da bundan sorumludur.